Teşekkür ederim mi?
Jandarma bayan personeli var ya, onu da
Harikasınız. Teşekkür ederim. Çocuklar gözler çevre. Gözler çevre.
<laughs>
Ben şeriften gidin diyor zaten.
Hadi alın bakalım. Evet, geçelim kardeşim. Gelin gelin. Gelin arkadaşlar. Oğlum bekle. Yavaş yavaş. Teşekkür ederiz. Bayrağı olmayan var mı?
Şimdi anladım.
Şimdi ne yaptınız bakayım siz arkadaşlar? Karşıdan karşıya geçtiniz.
Buradan bir
<laughs> Aferin size ekmekçi kitapçıya. Peki hepinize iyi günler dilerim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Beklettik. Şimdi kusura bakmayın bakalım.
Geliyorum birazdan.
Peki, hadi bakalım arkadaşlar.
Bakalım. Allah zihinlerinizi açık etsin.
Evet çocuklar, bugün ne yaptık?
Karşıdan karşıya geçerken geçtik.
Evet. E, karşıdan karşıya geçerken neye dikkat edeceğiz?
Arabalara. Arabalara.
Teşekkür ederim.
O ne derim? O ne derim? Evet, parlayan yıldızlar.